Arkadaşlar benim iki tane kraliçe karıncam olmuştu. Tamam mı? Ama ben size bir tanesini gösterebildim. Galiba gösteremedim. Diğer tabletteydi. Diğeri şu an şu koloniyi aldık. Kolonide. Şimdi bir tanesi ölmüş. Hepsi benim suçum. Çünkü ben bunları diğer kolonide çok küçük bir kolonileri vardı. Onlara küçük bir yuva yapmıştım. O yuvada böyle böyle hale geldiler. Bu arada hatırlamayan var mı? Hatırlamayan var. Diğer karıncamdan daha önemli olmasan da bir önceki daha iyi olan karıncamdan. Hareket ediyor mu? Ben görmüyorum. Neyse ki yayını alınca daha kolay göreceğim. Keşke bir mucize olsa da hareket etse. Mucize karınca. Artık şans getiren karınca, karınca mı olacaksın? Ölü karınca şey şeyi mi olacak? Ölü, ölü karınca biriktirme alalım ama kraliçelerden. Oğlum hareket mi etti o? Düz döndü. Dur bir dakika. Arkadaşlar aslında hepsi benim suçum. Çünkü ben bir keresinde şey, eski kolonilerinde onlara küçük bir yuva yapmıştım, tamam mı? İçine onlarla oynayacağım diye toprak düşür, düşürdüm bunun üstüne. Sonra arkadaşlar çok büyük hasar aldı. İki gün dayandı ama sonra öldü bu koloninin içinde. Bulmam zor oldu ama buldum. Bakar mısınız? Aa, bir dakika hareket mi etti o? Bak bacağını falan hareket ettiğini görüyorum ya. Halüsinasyonlar mı görüyorum? Bak yine hareket etti işte. Of. O kadar çok seviyorum ki seni. Bak hareket ediyor işte. Arkadaşlar yorumlara yazın, hareket etti mi? Ben görmüyorum.
Ediyor mu hareket? Etti mi yani? Ben görmüyorum ya sizi. Neyse hadi bay bay. Bu arada on bin abone olursak yüzümü göstereceğim.